Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte Bebeton'un yeni jelibonlarını deniyoruz. Önce pembeden başlayacağız. Şöyle açalım. Arkadaşlar biz bunları denerken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle. Hoppa, al bakalım. Bakalım tadı nasıl. Güzelmiş.
10 üzerinden 10 üzerinden 9 vereyim.
Ben de 9 veriyorum. Çünkü biraz ekşi gibi.
Evet.
Tamam, bunu yiyelim. Böyle kenarda kalsın. Biz de o sırada öbürünü açalım. Şöyle makas açalım arkadaşlar. Biraz küçük bir yerden açtık. Buna güveniyorum. Bence bu 10 üzerinden onu alır.
Bence de.
Şöyle.
Çizgili.
Arkadaşlar çok güzel. Bayıldım. Hem tatlı hem elma tadı geliyor. Ben beğendim. 10 üzerinden 10 veriyorum. Bakalım Ömer Ayaz kaç verecek? Kaç veriyorsun?
10 üzerinden 7.
Nereden kırdın puanını peki?
Çünkü azıcık ekşimiş gibi.
Yeşil elmaya benziyor, o yüzden eksi gibi. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.